Nasıl gidiyor Ümraniyespor'da? İlk yarı sonlandı birincilikte.
İstanbul'da takımımla beraber, Ümraniyespor'la beraber hayatım çok iyi gidiyor. Ee, antrenmanlarımız, futbol hayatımız gayet iyi durumda. Ee, İnşallah ikinci devrede ilk devreye göre çok daha iyi bir seviyede futbol oynayacağız. Ee, Ümraniye için sezon sonunda çok iyi seviyelerde bitireceğimizi düşünüyorum. Kendim için de Ümraniye için de iyi bir sezonla nok- sezona iyi bir sonuçla noktalayacağımızı düşünüyorum.
Moussa Sow deyince akla hemen Fenerbahçe geliyor. Fenerbahçe'de çok güzel anılar biriktirdi. Taraftarın e, her daim sevgilisi oldu. Bu sezonda Fenerbahçe e, genel kanıya göre iyi bir kadro kurdu. İzliyor mu Fenerbahçe'nin maçlarını, takip ediyor mu?
Evet, Fenerbahçe'yi takip ediyorum. Çünkü orada oynadım ve söylediğiniz gibi çok güzel anılarım geçti orada. Söylediğiniz gibi iyi bir takımları var. Umarım sezon sonunda şampiyonluğu göğüslerler. Ee, geçtiğimiz birkaç haftada bazı kayıpları oldu, puan kayıpları yaşadılar ama şu sıralarda gayet iyi oynuyorlar.
Fenerbahçe taraftarı dediğim gibi hep iyi andı onu. E, özlüyor mu o ambiyansı, Fenerbahçe'yi?
Tabii ki, tabii ki özlüyorum o ambiyansı, o taraftarların coşkusunu, sevgisini hiçbir zaman unutamam zaten. Orada çok güzel zamanlarım geçti. Fenerbahçe'de e, ekiple, personelle, futbolcularla, Fenerbahçe camiasıyla geçirdiğim zamanları hiçbir zaman unutamam.
Mame Thiam vatandaşı e, transfer olduğunda Sow'la konuştum demişti. Fenerbahçe'yi Thiam'a nasıl anlattı?
E, Thiam'ı uzun zamandır tanıyorum. Dubai'de zaten o da oynamıştı. Oradan da tanışmışlığımız var. Aynı zamanda Senegal milli takımından da tanıyorum onu. Bence çok iyi bir oyuncu, çok karakterli bir oyuncu. Fenerbahçe'ye transfer edilmesi de çok doğru bir karar olduğunu düşünüyorum. E, Fenerbahçe'ye sorduğunda Fenerbahçe hakkında olan çok iyi şeylerden, Fenerbahçe hakkında çok güzel şeylerden bahsettim kendisine. Kendisi de heveslendi Fenerbahçe'ye gitmek için. Umarım Fenerbahçe'de çok başarılı olur.
Thiam'a e, yeni Sow yakıştırması yapılıyor her gol attığında. E, ona göre yeni Sow olur mu Fenerbahçe'de Thiam?
Hayır, sadece Thiam Thiam'dır, Sow Sow'dur diyor.